Kopardıktan sonra bak şöyle ikiye böl. Böyle bir kova geldi. Koca bir kova, yengeç.
Sosunu, gerçekten fikrimi soruyor musun?
Benim çok hoşuma gitti. Bahreyn'de bir balık restorana geldik. Fiyatlara bakacağız. Okey, menü. One basket large. Arkadaşlar anlaşana kadar akla karayı seçiyoruz. Çiçek dedi ki sen seslenirsin dedi. Çiçekler çok pahalı ama aşkım. Salata mı söylesek onun yerine?
Tamam, salata söylerim daha ama.
Hayatım çoban salata gibi bir şey var. Al bak salataları şöyle sağa sola kaydırdıkça görürsün. Evet arkadaşlar geldik. Deniz kenarında güzel manzaralı bir yer. Toplam üç bin liraya bir tane kova gelecek şimdi. Kovayı beraber yiyeceğiz. İçinde karidesinden tutun ıstakozuna kadar her şey var dediler. Yanında bir de büryanı getirecekler. Dolu dolu bir kova olacak diye tahmin ediyorum. üç bin liraya değer inşallah. Ama şöyle deniz manzaralı güzel Kızıldeniz'in yan tarafında gelmişken bir yemek yenirdi yani. Yiyecek misin hayatım?
Ne?
Bunlardan.
Oo, evet.
Okey.
Yes, sir, because you white lah.
White, beyaz giymişsin diyor, üstüne gelmesin diyor.
Ha. Ha, okey, okey, okey.
Okay. Hı hı.
Okey, thank you. Arkadaşlar böyle poşet getirdiler.
Thank you.
Bu poşetleri giydirecekler bize şimdi. Üstümüz başımız batmasın diye getirdiler.
Direkt yiyeceğiz herhalde.
Ha, bunu giyeceğiz. Arkadaşlar bize Bahreyn'de torba giydiriyorlar.
Bu tek mi çift mi?
<laughs> Torba giydiriyorlar.
Anlayamadım.
Evet arkadaşlar torba giyiyoruz şu anda. Bunu üstümüz batmasın diye giy- <laughs> giydiriyorlarmış. Böyle deniz manzarasında torba giyimli bir <laughs> balık yemeği yiyeceğiz. Aşkito sana yardım etsin istiyorsun.
Evet.
Torbalı morbalı artık naylon giydiriyorlar aşkito. Bak adamlar aynen ben beyaz giydiğim için önemli benimkisi.
Sana iyi gelir işte. En azından dökmezsin. Thank you.
Bir gelsin bakalım kova neymiş merak ettim. Poşet moşet giydirdiklerine göre.
Bunu böyle ne yapıyorsun? Arkadan önden doğru böyle bağlıyorsun değil mi? Bağlayamadım.
Help me.
Uçuyor uçuyor. <laughs> Uçtu içine.
<laughs> Benim zevce bilmiyor bu işleri. Benim zevce ona göre.
Thank, thank you.
Ha, çok yaklaşma benim zevceme.
Hmm.
Arkadaşlar böyle <laughs> poşet getirdiler. Poşet giydiriyorlar üstümüz batmasın diye.
Hı hı.
Bak, giydik poşetlere bakalım. Bekliyoruz bakalım nasıl bir şey gelecek.
Demek ki sıçramalı sıçramalı bir şey.
Sıçramalı, <laughs> action'lı action'lı bir yemek yiyeceğiz bakalım ne gelecek merak ediyorum.
Galiba. Ama iyi oldu. Çünkü benim öne kıyafetim şeydi ya.
Bahreyn'e geldiyseniz arkadaşlar balık ada ülkesi olduğu için balık güzel olur. Öyle yanında güzel bir salata getirdiler. Adamlar her şeyin en iyisini en kalitesini getiriyor. Bu da benim zevce. Müstakbel zevcem. Ne kadar tatlı bir kadınsınız efendim. Aşık oldum ben bu kadar arkadaşlar. Ona göre. Okay, no problem. Servis gelmeye başladı. Önce böyle bir
So do you want me that side?
Okay, that side. Böyle bir kova.
Go. One, two.
Yes. Dökebilirsiniz. Dök. Getir yakından çek açtı. Böyle bir kova geldi. Kocaman bir kova. Oo.
Okay.
Okey. Arkadaşlar yengeç. Böyle bir pilav geldi.
Oo, kocaman bir kova pilav da var böyle.
Artık doyarsın sen bunun ancak doyar.
Artık böyle otururuz artık bir buçuk saat yeriz seninle işte bunu. Ha? <laughs> Uçağa kadar yeriz artık bunu.
Uçağa kadar.
Yavaş yavaş gömeriz. Koca bir kova, yengeç.
Hepsinin sosunu aynı yapmışlar ama bütün balıkların hepsi aynı tatta olacak.
Evet, böyle pilav gelmiş. Şimdi aşkıçöyle beraber bunu gömeceğiz. Parti başlıyor şimdi arkadaşlar. Evet. Evet, salatadan da biraz alıyorum. Zeytinli meytinli bir salata geldi. Başlıyorum şimdi yemeğe. Böyle bir şey geldi. Yengeç. Bakalım nasıl yiyeceğiz.
Çöpünü buraya atarsınız dedi adam. Herhalde. Nasıl yiyeceğim ben?
<laughs>
Hayatım buraları yenmiyor değil mi? Neresi yenecek?
Kabuğunu kaldırıyorsun hayatım. Arada et var.
Hı. Bu ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Buraları yiyecek miyim?
Bak göstereyim sana.
Hı, hayatımda yemediğim şeyler, Allah'ım yemediğim şeye de bu kadar para vermek.
Bak bak ayaklarını alıyorsun böyle, tamam mı?
Şurada bir et bir şey. Bu yenecek mi burası?
Onu kemir şimdi. Bak şöyle. Ayaklarını kopar önce. Kopardıktan sonra bak şöyle ikiye böl. Bak ikiye böldün ya.
Hı.
Eti çıkıyor meydana ondan sonra.
Neyse. Eğer ben bunu yiyemezsem bir daha da asla ve asla bunun tarz bir şey almam.
Hmm. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Mükemmel.
Neresi mükemmel.
Benim çok hoşuma gitti vallahi.
Atıyorum buralarını.
At.
Açtım.
Hayatım içinde bak bunun şeyler de var. Midye var, kalamar var. Karides var. Bak karides de var içinde. Bir tek şey yok, yengeç yok.
Bu nasıl temizleniyordu?
Yengeci kovanın en altına koydukları için devirdiğinde en üste geldi. Sadece yengeç varmış gibi duruyor ama hepsinden var içinde. Bak karides.
Açıkçası bu, bu, bu kenarını böyle açıyoruz değil mi?
Al bunu ye. Kuyruğundan tutacak şimdi. Hmm. Hmm.
Salataya gelmese böyle. İnşallah sosunun tadı böyle değildir de sosunun tadı mı ağır olan tat?
Arkadaşlar yengeci şöyle tutuyoruz.
Şu kuyruk yeniyor mu?
Kuyruğu yok aşkım. Çıkaracaksın kabuğunu. Heh. Onu ye şimdi öyle.
Şurasında mı kabuğu?
Kabuğu, o kabuğu da al.
Burasını?
Arkadaşlar yengeç böyle bu şekilde. Kabuğunu kırıyorsunuz. Şöyle bakın bu et. Burası et olduğu gibi. Böyle kırıyorsunuz bir güzel. Böyle bir güzel kemiriyorsunuz.
Açıkça bu kırmızı yerleri alınıyor, atıyor mu?
Ye onun içine öyle. Yani yengecin tadı da karidese yakın. Yakşı. Salata mı yiyeceksin sen?
Salat, salatayla karnımı doyuracağım.
Kevser şu anda yemeye çalışıyor arkadaşlar. Nasıl oluyormuş aşkito? Sonunda kabuklarını ayırdı. Nasıl, beğendin mi?
Gerçekten fikrimi soruyor musun?
Beğenmedi. <laughs> Yengeçleri bir kere ayıklamak biraz sıkıntılı.
Yok, ayıklamasından dolayı değil de lezzet olarak bana biraz ağır geldi.
Ama şimdi şöyle, bana benim hoşuma gitti. Sos hoşuma gitti. Birazdan sosla pilavı karıştırıp yiyeceğim. Kovanın içinde yengeç, karides, ıstakoz, kerevit ve kalamar var. Bahreyn'in balığı da meşhur bu arada. Ada ülkesinde zaten ne olur? Balık olur. <laughs> Değil mi hayat?
Evet.
Ben bayıldım, ben bittim. Benim çok hoşuma gitti sosu. Yengeci çok fazla hani sevdim ama uğraştırdı biraz. Ama karides, midye, kalamar bunlar çok lezzetli. Sos da çok hoşuma gitti. Eşimi biraz yabancı olduğu için eşim fazla sevmedi. Ama gene de pilavı beğendi herhalde o sosla.
Yani sanki pilav evet biraz sos koyunca evet değişti. Yani demek ki balık çok ağırmış demek.
Ha, olabilir.
Yani karidesler şey karides değil de istakoz falan çok ağırmış.
Olabilir.
Bakalım e, bu işin sonunda hesap ne gelecek? Türk parasına çevirip bakacağım, paylaşacağım sizlerle. Oh, kaynanam olsaydı o da yerdi şimdi bir güzel. Değil mi aşkito? Anne çok seviyor böyle şeyleri.
Sever.
Kayınbabam sürekli kaynanama ıstakoz pişiriyor.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar benim babamın mesleği de balıkçılık bu arada. Ben de babadan doğma bir balıkçıyım. Yani balığın envai çeşidini pişiririm, satarım. Tutmasını hepsini yapamıyorum. Oltaya gidiyoruz bazen. Bazen balık oluyor, bazen olmuyor ama çoğu zaman olmuyor. Boşa geliyoruz yani. Böyle binde bir büyük balık geliyor. Bizim evde balık yenirdi ama yani bekarlığımdayken annemin babamın evinde balık düzenli olarak yenirdi. Hatta babam ahtapot falan da pişirirdi yani. Mesleği balıkçılık olduğu için.
Bizim evde hala balık yeniyor.
Aynen bizim evde hala balık yeniyor. Arkadaşlar bayağı yedik ama. Baharat medium olsun large mı olsun dedi. Ben medium istedim. Medium hali buysa large halini ben düşünemiyorum. Tabağın sonuna geldik. Ben genel olarak yengeç bende sınıfta kaldı. Sınıfta kalmasaydı zaten bu kadar yengeci bir kenara koymazdım. İki tane yengeci artık Allah affetsin. Yani vallahi ben yiyemeyeceğim.
Gerçekten mi? Neden yiyemeyecek? Ağır mı geldi sana yoksa?
Ya ağırlığından değil. İki saat uğraşıyorsun, mıncık mıncık şu kadarcık et çıkıyor içinden ya.
Gözüm ne olacak? Ziyan etmeyi.
Allah Allah ya. Tamam o kadar para verecekmişiz arkadaşlar. <laughs> Onu da yiyeceğiz.
Niye yani? Aynen bir daha mı gelecek?
Karım kızıyor. <laughs> Ben karides falan severim yani genelde. O yüzden hani bu da gitti. Böyle abartılı ağım şahım bir görüntüsü var ya, yani o görüntüye aldanmayın. Güzel ama böyle aman aman olsa da yesek be diyebileceğim bir lezzet değil bence.
O da sostan kaynaklanıyor bence biraz daha. Normal balıktan farklı bir şey ya.
Şimdi mesela bunun dibinde ne var diye baktım mesela böyle. Yani böyle elinle böyle bir karıştırman gerekiyor. İçinde ne var ne yok diye. Mesela buldum. Bir kalamar doğramışlar. Dipte kalmış.
Bak bunda bunların bacakların parçaları var. Anladın mı? Istakozun parçası mesela düşmüş.
Yani arayalım bakalım dibinde ne var. <laughs> Bak karides tuttum denizden.
Belki altın çıkar.
Hmm, karides tuttum denizden. Bayağı karides yedik ama içinde herhalde iki kilo karides vardı.
Bayağı doluydu yani şimdi. İçeriği çok dolu.
Ha içine bak şey düşmüş.
Ne düşmüş? He.
Midyenin içi düşmüş.
Aa, o hani vardı ya kabuğu çıkmayan.
Evet bu düşmüş oraya.
Buldum işte yarım.
Ben yazık sana ya. Ya. Karıştıralım bakalım. Daha var mı bir şeyler? Ha. Bitmiş. Bitti arkadaşlar. Hesaba geçiyoruz. Arkadaşlar toplam e, ne kadar? üç bin beş yüz altmış beş T L. Şöyle yüzle çarpacaksınız. üç bin beş yüz altmış beş T L'ye böyle deniz kenarında bir kova deniz ürünü yedik. Hesabı ödeyelim.